Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Şuna şey veriyorum, sandalye veriyorum. Az önce arkadaşımız dedi ki engelsiz bir şehir. Evet, Ünye Türkiye'nin belki de Avrupa'nın sayılı kentleri arasına girebilecek engelsiz bir şehir arkadaşlar. Bugün evimizden çıktığımızda tekerlekli sandalyeyle %70, %80'e ulaşabiliyorsak bu bir engelsiz şehirdir. Ben burada yerel yönetim başta Hüseyin Tavlı Başkanımıza, kaymakamımıza, sivil toplumun çok değerli üyelerine ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Neden? Engelli kardeşlerimizin sorunlarına hep birlikte eğiliyorlar. En aza indirmek, minimize etmek ve engelsiz bir şehir aslında bu şekilde oluyor. Hep birlikte olursa, bizlerle olmuyor, hep beraber oluyor.
Engelliler sürekli şikayette bulunur, sürekli isterler. Çünkü normal insana göre duygusal olarak da, sadece fiziki değil, duygusal olarak da birçok şeye erişemezler. Sivil toplum kuruluşlarının bir ülkede çoğalması o ülkenin kalkınmasına, ilerlemesine, kültürüne katkıda bulunur. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Engellinin her biri hayatla mücadele edecek. Hayatla mücadele edemediği kısımlarda bizler onlara yardımcı olacağız arkadaşlar. Size teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Engelliler Haftası tüm engelli arkadaşlarımızın hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sosyal adalet ve toplumsal eşitliğin şehrimizde sağlanması için üzerimize düşen bütün meselelere halının altına süpürmeden el birliğiyle dokunarak çözüme kavuşturmanın gayreti içerisindeyiz. Allah razı olsun, teşekkür ediyorum Nihat kardeşim. Ünye'nin engelliler açısından yaşanılabilirlik noktasında Avrupa'nın bile önüne geçmiş bir şehir olduğunu ifade ettiler. Evet, Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. Bu bizi rehavete düşürmeyecek arkadaşlar. Biz biliyoruz daha çok işimiz var. Ama Allah'ın izniyle, el birliğiyle, istişareyle çok daha bu yapılan işleri ileriye doğru taşıyarak sizlerin yaşadığı bu şehirde engelsiz bir şekilde yaşamanızı temin etmek üzere elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Aslında bugün yaptığımız işleri sadece sizin için yapmıyoruz. Aynı zamanda kendimiz için de yapıyoruz. Çünkü yarın ne olacağımızı hiç bilmiyoruz.
Bizi neyin beklediğini hiç bilmiyoruz. Yerel yönetim olarak bölgede sosyal belediyecilik anlamında ciddi anlamda mesafe kat etmiş, hatta çevresine örnek olabilecek bir belediye konumundayız. Ve bu belediye olarak yaptığımız bu sosyal projelerimizde ve tesislerimizde her zaman siz kıymetli kardeşlerimizin ulaşabilme noktasındaki imkanların sağlanmasını hep öncelikledik. Onun için gönül rahatlığıyla ifade ediyorum ki yaptığımız her iş aynı zamanda sizler için de yapılan bir hizmet olduğunu tarafınızca bilinmesini arzu ettiğimi belirtmek istiyorum. Engelli araç noktasında sağ olsun bizden önceki yerel yönetim bir araç imkanı oluşturmuştu, tahsis etmişti ama yıllar içerisinde kullanıcı yıprandı. Biz onu aldık, komple bakımını, onarımını, her şeyini yaptık. Aynı zamanda da hizmet sorumluluğunu üzerimize alarak siz kıymetli kardeşlerimizin hizmetine sağlam bir şekilde sunuyoruz. Ama yeterli olmaz diye bir araç daha ekleyerek Ünye'de sizlerin ihtiyacına herhangi bir konuma, kuruma ulaşmanız noktasında ya da sağlıkla ilgili bir ihtiyacınızı giderme noktasında ihtiyaç duyduğunuzda bu araçlar zaten sizin emrinizde ve size hizmet etmek üzere hazır olduğunun bilinmesini istiyorum. Fiziki, sosyal ve ekonomik anlamda sizlerin bu şehirde bizlerle beraber hep birlikte huzur içerisinde yaşayabilmemiz için yerel yönetim olarak üzerimize ne düşüyorsa fazlasıyla yapmaya zaten gayret ettiğimizi ve bunun farkında olarak hareket ettiğimizi özellikle belirtmek istiyorum.
Daha iyi bir yaşam sürebilmelerine, geleceğe daha umutla bakmalarına ve hayattan beklentilerinin karşılanmasına, toplumsal farkındalığın artmasına vesile olması dileğiyle tüm engelli kardeşlerimizin Engelliler Haftası'nı kutluyorum.
Sağlıklıyım, sakın bana bir şey olmaz deme. Unutma ki sizler de büyük engelli adayısınız. Tüm engellere rağmen başarıdan başarıya koşan biriyim. Görmeyen gözlerimle hayatı sazımla anlatan Aşık Veysel'im. Olmayan kollarıma rağmen balık gibi yüzen Sümeyye Boyacı, futbolda Barış, okçulukta Nihat, teniste ise Raket Fatih'im.
Alkışlarınızla eşlik ederseniz çok mutlu oluruz.
Ekibimiz önce bizi Tokat'a götürdüler. Üzere Ülfa Aktif İnşaat adına çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Kaymakamımızı, Belediye Başkanımızı çok teşekkür ediyoruz. İhtiyaçlarında her zaman dolayı çok teşekkür ederek.